Aşk, ıbnelikler, hayatın akışı. Yakında Antalya'daki eve geçeceğim. Geçmeden önce size bir video çekeyim dedim. Umarım keyifli izlersin. Yemek Eşkıyası kanalında yüzde yüz gerçek bir video ile karşınızdayım. Hadi konular iç içe olsun bugün. Bir konu bütünlüğü olmadan konuşalım, olur mu? Kadınlar karşılarında mantikor gibi bir şey beklerler. Onları zapt edecek. Kadın tam buraya gidecekken heh, dur orada duvar var diyecek. Orada engel var. Ne zaman büyüyorsun biliyor musun? Eskiden dinlediğin şarkıları normalde olduğundan daha farklı anlamaya başladığında. Güle oynaya dinlediklerinde ne anlamlar saklı olduğunu anladığında. Biraz kanaldan bahsedelim. Lavaşımız var, katkısız. Şöyle tırtıklı bir dokusu var. dört tane yumurtam var, çeri domateslerimiz var. Sürülebilir Hindistan cevizi aromalı proteinlerimiz var. Avokadolarımız var. Avakado. Kara buğday patlağımız var. Biraz kanaldan bahsedelim istersen. Kanaldan ve kendimden. Nelerden hoşlanırım, nelerden hoşlanmam. Kanalı dikkat çekmek amaçlı kurmuştum. Dikkat çekebildiğimizi düşünüyor musun? Kara mizah unsurlarıyla birlikte kendimi ifade ettiğim ama genelde yemek yerken yüzde yüz gerçek hikayelerimi anlatacağım bir konsept düşünmüştüm. İlişkilerden de bahsedelim bugün. Ben de bir insan olarak. Sen de diğer insanlarla bir takım ilişkiler kuruyorsundur. Kuruyorsundur. Belki neler yaptım merak ediyorsundur. Dört lavaşın içinde iki tane yumurta olacak. Peki avokadolar mıyız? Videolarda sıkça bu dünyaya ait olmayan davranışlarımı görebiliyorsunuz. Hepsi video için arkadaşlar. Gerçek hayatta da böyle mi davranıyorsun diye soruyorsunuz genelde. Bak. Portakal gibi. Bir olay aklıma geldi bu arada. Kokusu üzerinde. Bir takipçimiz beni gördü. Koşarak yanıma geldi elinde sigarasıyla. Sigara ve sigara dumanı bu dünyada en nefret ettiğim şeylerden biridir. Geometrik olmayan şekillerde kesiyoruz. Hmm. Bu domatesin aroması o kadar güzel ki ayrıca şekerli, tuza ihtiyaç duymuyorsunuz bunu yerken. Yanımda başka bir takipçim vardı. Onunla yemek yemiştik. Neyse bu çocuk yanıma geldi, dibimde dikildi. Bir atmış. Sigarasından boğulana kadar bir fırt aldı. Ardından suratıma pöhledi. Bu gerçekten art niyetli bir davranıştı. Herhalde bunun komik bir şaka olacağını falan düşünüyordu. Çocuğu tuttum ve fiziksel bedenini üç dört metre ileriye taşıdım. Abi niye böyle davrandın dedi sonra.
Avokado alayım bunu. Bu arada Instagram'da bir takipçimiz konusunu açmıştı. Korkutucusun dedi. Ben tatlı olduğumu sanıyordum dedim. Birden fazla yerden aynı ifadeleri duyunca ben de sorgulamaya karar verdim. Tatlı mıydım yoksa korkutucu muydum? Bunu yakın zamanda sevgilim olan biri de söylemişti. Korkutucu bakıyorsun demişti. Neden öyle bakıyorsun diye sormuştu birkaç kez. Artık sevgilim değil. Bu arada hayatımdaki en yıpratıcı şeyi bulmuş olabilirim. Biriyle bir bağ kurmak. Kurma aşaması değil ama sonrası. Onu hayatın merkezine koyduktan sonra o kişinin ben burada ineyim demesi. Burası müsait, ben burada ineyim. İnmesi de benim yüzümden oluyor genelde. Bu da benim bir özelliğim. Günlük hayatta herhangi bir şeye, bazı şeylere aşırı anlamlar yükleyebiliyorum. Bir de sahiplendiğim bir şeyin sadece benim olmasını istiyorum. Makul bir istek mi sence? O kişi benimle bağını kopardıktan sonra da bunu bir süre daha isteyebiliyorum. Makul bir düzeyde. Ya bir de düşünsel şeylere çok önem veriyorum. Ne söylemeye çalıştım birazdan anlatacağım. Şuna bakar mısın? Hindistan cevizi ve vanilin. Geçen bir hocamla konuşurken de aynısını söyledim. O da benim öyle bir insan olduğumu onayladı. Benim bu özelliğimi görüyormuş yani. Babası ölmüş bir doktor öğrencisi örneği verdi. Belki de kendince bir şeyler söylemeye çalışıyordu. Bir doktor araştırmam var. Bitmesi onun için de önemli. Belki de ne olursa olsun o tez bitecek demeye çalışıyordu. Ailenden birini kaybetsen bile. Neyse, bir doktor öğrencisinden örnek verdi. Bu doktor öğrencisinin babası vefat ediyor. Ertesi gün gelip hocanın odasında doktora tezini yazmaya devam ediyor. Ben asla yapamazdım dedim. Önce kafamda o şeyi çözmeliyim. O konuyu derinlemesine düşüneceğim. Birkaç gün, birkaç ay, ne kadar gerekiyorsa. Ardından diğer daha az önemli şeylere yönelebilirim. Sende nasıl işliyor? Böyle ağır travmaları nasıl atlatıyorsun mesela? Bir düşünme sekansı gerekiyor değil mi? Uzunca. Bir travma olması da gerekmiyor. Çözülmesi gereken herhangi bir şey vardır. Bir konu üzerinde derinlemesine düşünmen gerekiyordur. Yani arada telefonumu kenara fırlatıp saatlerce o şeye odaklandığım olabilir. Bir sorun olabilir bu, bir düşünce olabilir, bir uğraş olabilir, avakado olabilir.
İnsanlar zaten günümüzde artık odaklanmıyorlar. Kognitif fonksiyonları çok geriledi. Bunu mikserde çekiyorum arkadaşlar. İçerisine peynir ekliyorum. Ardından spagetti sos yapıyorum bununla. Avokadomuz tam yumuşamamış. Tam yumuşağını seçmedik çünkü. Bu tam yumuşaktı. Bak bastırdığımda içine geçiyor. Avokadoyu neye koyuyorum şimdi ben? Avokadoyu kaşıkla çıkardıktan sonra lavaşımın arasına koyuyorum. Yanlış avokado seçtik ama. Olsun. Şundan yiyeceğim bir saniye. Hmm. Nasıl biriyimdir sence? Hadi nasıl biri olduğumdan da bahsedelim. Şundan da keselim. Stabil duygu duruma sahip biriyim bence. Duygu durumu oldukça stabil. Fiziksel açıdan prime dönemi yaşıyor olabilirim. Ama parasız. Bugüne kadar maddi endişeler dolayısıyla yaşamayı ertelemedim bu arada. Şu anki maddi endişemse şu yüzden. Ailem için. Ve belki ileride bir aile kurarım diye. Yakın zamanda bir ilişkim bitti bu arada. Evet. Büyük oranda kanal yüzünden. Düşünsene bir kadınsın, bir çevren var, bir ailen var ve böyle içerikleri üreten biriylesin. yüzde yüz haklıydı. Bu avokadoyu kesseydik yumuşacık çıkacaktı. Yaş farkından dolayı da bitmiş olabilir bu arada. Ama ben ilişkimde kadın erkek arasında en az bir on yaş olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii belli bir yaştan sonra. Yasal sınırlar çerçevesinde. Benim yaşıtım olan kadınlar zaten yürüyen ölüler gibiler. Yaşam destek ünitesiyle. Yakında bir Erasmus daha yapacağım. Bu aşırı güzel. Buna muz ve çilek de yakışırdı. Var mı hiç?
Bu arada yaştan bahsetmişken insanların en büyük endişelerinden biri nedir biliyor musunuz? En büyük üzüntü kaynaklarından biri. Çoğu neye üzüldüklerini bile bilmezler. Boşa geçen yıllarının yaslarını tutarlar. Düşünsene hayat boyu o kadar hayalini erteliyorsun ki. Hayatının en verimli dönemlerinde. Bir de bakmışsın otuz oluyorsun ve çok hızlı ilerliyor. Eskiden bedava olan şeyler bile artık elinin altından kayıp gitmeye başlıyor. Fiziksel kapasiten düşüyor. Tabii ki kendimden bahsetmiyorum. Aşırı soğuk ve duygusuz biri değilimdir. Nasıl biri olacağım karşımdakine göre şekillenir genelde. Kibar biri miyim? Kibar biriyim. Bazı konularda özellikle aşırı tahammülsüzümdür. Aptalca şeyler duymaya gelemem mesela. Günlük hayatta kulaklık bir noktaya kadar kurtarıyor ama bu sorundan. Hatta bununla ilgili yaşanmış yüzde yüz gerçek bir anım var. Geçen bir yerde dikiliyorum. Dayının biri yanıma sokuldu. Sinsice. Kulaklığını çıkar işareti yapıyordu. Aynı zamanda konuşuyordu da bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. E, iyi de diyecekleri kimin umrundaydı? Baktım cüzdanımı mı düşürdüm? Yo. Çantamın fermuarı açık mı kalmış? Yo. Kulaklığını çıkar, kulaklığını dedi. Anlamlı ve önemli şeyler söyleyecekti kendince. İçimden bir tövbe estağfurullah çektim. Takarsan öyle duymazsın dedi. Kulaklığını çıkarırsan duyarsın dedi. Kulaklığı seni ve dış sesleri en azı indirmek için takıyorum dedim. Ardından kulaklığımı geri taktım. Gitti başkasına sordu. Bu arada gençlik kıskanılabilecek bir şey. Evet, yaşlılar çoğu zaman sizin gençliğinizi kıskanıyorlar. Hani o kötü davranan dayılar var ya, gençlere kötü davranan her yerde. Onlar sizin gençliğinizi kıskanıyor. altmış sene yaşadın da ne oldu? Kendisi zaten acınası durumda. Ve gençlere tavsiyeler vermeye kalkar bunlar bir de. Hiç ders falan da almadın o kadar sene. Finalde cahilliğinle gençlerin hayatını da mahvediyorsun. Yani mantıken baktığınızda sırf benden otuz sene daha fazla yaşadığı için, daha fazla gün gördüğü için mi saygı duymalıyım ona? Saygı duyulacak kişilere istemsiz duyuyorum o saygıyı zaten. Kibar biriyimdir dedik. Hatta soy ağacımdaki en kibar barzoyum diyebiliriz. Babam daha barzo, dedem ondan daha barzo. Fikirleri falan asla değiştirilemez bu adamların. Bakın kendi ailemden bahsediyorum. Ama bazı tecrübeleri hayatta geçerli. Yani kullanılabilir, işe yarıyor. Hadi onlardan bir tanesini yüzde yüz gerçek bir olayla örnek verelim. Geçen gün bir aile yemeğine çıktık. Minik yeğenim var, kız kardeşlerim var, annem, babam ve ben. Babam garsondan azarlar gibi bir şey istedi. Baba ne yapıyorsun dedim. Aslında tarzı öyle, bizden isterken de öyle. Art niyetli olduğu söylenemez. Ama üslubuna biraz daha dikkat edebilirdi. Bu arada zır cahil biri değildir. Oturup konuşulmayacak biri de değil. Aynı fikirdeyseniz değil.
Neyse, garsonla emir kipiyle konuşuyordu babam. Ya sonra o kadar senedir dünyada, o kadar süredir bu insan bedeninde. Acaba bir bildiği mi var diye düşünmeye başladım. Sonuçta altmış senedir bu dünyada yaşıyor. Eminim bir bildiği vardı. Sonra başka bir gün yemeğe çıktık. Baba bir saniye, bu sefer siparişi ben vereceğim dedim. Sonrasında olan ne biliyor musunuz? Garsonla kibar konuştuğum için servis açılmadı. Mekan da öyle lüks bir mekan değildi açıkçası. Orta ve alt sınıfın ziyaret ettiği bir yerdi. Bu tarz bir iletişim düzeyi daha etkili olurdu. Abi müsait olduğunuzda bakabilir misiniz dedim. Müsait değildi ve o gün müsait olunmayacaktı. O soru bu şekilde sorulmamalıydı yani bu barzoya. Bildiğiniz bakar mısınız dedim tekrar. Bir sigara yaktı. Kapalı alandayız. Birkaç adım gidiyorsun. Açık sigara içilebilir bir alan var. Bakar mısınız dedim, sigara yaktı. Garson siparişime sigara yakarak karşılık vermişti kibarlığımdan. Bir günde minibüsteyim. Abi üst geçitte inebilir miyim diye sordum. Bu retorik bir soruydu. Bir inme ricasıydı. Nezaketinin sınırlarında gezinen bir efeydim abi, üst geçit. Bırakmadı. Yan taraftaki barzolardan biri. Üst geçit dedi. O sayede ben de indim. Yine başka bir abi vardı. Azerbaycanlı. Bir iş adamıydı. Neyse, beni çok sevmişti bu adam. Her gün sofralar kurardı, yemek yedirirdi falan bize. Onunla ilgilenmeyen bir kadın vardı. Kadın benimle ilgileniyordu. Bu gereksiz detayı vermesem de olurdu. Avokado. Neyse, bu adamla bir gün sofradayız. Bir şeyler içiliyor. Çok zengin bir sofra. Devamlı bir şeyler için rica ediyordum. Şunu uzatır mısın? Bunu verir misin? Adam bana döndü. Sen niye böyle yumuşak yumuşak konuşuyorsun dedi. Onun gözünde kibarlığım dolayısıyla toptum. Herkese uygun olduğu iletişim düzeyinde veri aktarabilirsin. Bu evrenin bir kuralı. Avokadolayalım. Hadi bakalım. Kalorisini artırıyoruz bu arada. Bu avokadoda da bir üç yüz kalori falan vardır kafadan. Çok uzun zamandır böyle pişmemiş bir avokado yiyorum. Mamut düzeyinde iletişim kuracaksın bazılarıyla. Hmm. Yani zayıflık sanıyorlar. Onu söylemeye çalışıyorum. Zayıflık değil. Bu iletişim şekli bir seçim. Bu arada hala ehliyet almadım. Sen aldın mı? Ezik miyim gözünde bu yüzden? Benim aklıma pek gelmez aslında. Genelde bir kadınla ilişkin başladığında aklıma gelir.
Kadınlar bu konuda hatırlatıcılar. Günlük hayatta bir olay karşısında da aklıma geliyor. Bir durumda da aklıma geliyor. Bir otobüste bebek arabası falan gördüğümde üzülüyorum. Sağa sola çarpa çarpa bebek gezdiriyorsun. Yapma kardeşim bu durumdaysan. Tamam, toplu taşıma, medenilik falan filan da bizim ülkemizde değil. Hindistan gibiyiz, üst üste gidiyoruz. Ehliyet alınacak. İnsan yaşamına uygun bir ev alınması lazım. İçinde küçük bir müzik stüdyomuz da olur. Kitabımı da çıkaracağım. Evet, uzun zamandır sana bahsettiğim kitabımı da çıkaracağım. Neyse ki o konuda endişem yok. Kitabımı basabilecek bir arkadaşım da var. Basım evi olan ve yayın yapabilen. Kitaptan gelir de elde edebileceğim şekilde bir süreç işlemeli. Bu konuda bir fikrin varsa yorumlarda yazabilirsin. Hmm. Aklıma gelene bak. Yeni kitabımdan kesitler verdiğim videolar mı yapsak? Bir heyecanla söyledim ama izlenmeyecek. Bütan adında bir karakter var. Bizimkiyle benzer bir coğrafyada. Adalete hasret kalınmış bir coğrafya burası. Tanıdık geldi mi? Bütan, tanrısal özelliklere sahip. İyi ve kötünün ne olacağına kendi keyfine göre karar veriyor. Adaleti anında tecelli ettiren bir adalet bekçisi. Nasıl biriyimdir? Den devam ediyoruz. Genel olarak videolarda bahsettiğim gibi biriyimdir. Özel hisseden biri hiç değilim. Aynımdan milyar tane var çünkü. Aşağı yukarı aynı özelliklerde. Ama öne çıkan bazı özelliklerimin olduğunu da biliyorum. Bakış açım, yaklaşımlarım, herhangi bir fiziksel özelliğimi saymadım dikkat ederseniz. Onu da yorumlarda siz sayarsınız. A S D, A S D, A S D F. Duygusuz biri değilimdir. Genelde karşımdaki art niyetli mi diye bir bakarım. Art niyetli değilse ilk etapta kötü davranmam. Yaşım ve bir süredir bu dünyanın saçmalıklarına katlanıyor olmam dolayısıyla biraz tahammülsüzümdür diyebiliriz. Staminamın bir sonu sınırı yok. Yani insanına göre karşılaştığım, iletişim kurduğum veya bağ kurmaya çalıştığım insana göre dünyanın en enerjik insanı olabiliyorum. Veya dünyanın en enerjisi çekilmiş insanı. Bu herkes de böyledir. Değil mi? Herkes de böyledir. İlişki durumundan bahsedecek olursak şu anda yok. Sayılır mı bu? Bu sayılır mı? Private hesabıma günde iki üç takip isteği gelir. Bu sayılır mı? Son ilişkilerimin hepsi bu şekilde başladı. Genelde bunlardan bazıları ilk mesajı gönderirler. Ben de genelde üsturuplu bir profilse ve aradığım yaş aralığındaysa cevap veririm. Son ilişkilerimin hepsi bu şekilde başladı. Hiçbiri gerçek hayatta başlamadı. Artık buna da son veriyorum. Dış dünyayla bu şekilde samimiyetsiz bir iletişimi sonlandırıyorum. Yüzeysel ve duygusuz şeyleri hayatımda sıfıra indiriyorum. Bununla ilgili itiraz olan var mı?
Sosyal medya kullanımını da azalttım. Biraz daha azaltacağım. Sonrasında hayatımdan çıkaracağım. Belki bir Erasmus daha yapabiliriz. Doktorun sonlarına doğru. Bu videoyu kapattıktan sonra da Erasmus başvurumu yapıyorum. Son birkaç günü kalmıştı. Yurt dışından aldığım davetiyem zaten hazır. Ama sonrasında hangi ülkeye giderim o belli değil. Neyse, bu yaşadığım tecrübelerden sonra ilişkilerden bahsediyoruz. Aldığım derslerden bazıları. Yeni ilişkiden çıkmış biriyle birlikte olma. Çok fazla ilişkisi olmuş biriyle olma. Cinsel münasebeti olmuş biriyle olma. Sonrakine geçmeden biraz zaman aralığı bıraktım. İtiraz aralığı, belki itiraz etmek istersin. Herkesin ilgisini aç biriyle olma. Fark ediyor çünkü bu saydıklarım kadınlarda çok fark ediyor. Sonraki ilişkilerindeki yaklaşımlarını tamamen bunlar belirliyor. Mesela ben yeni biriyle tanıştığımda onu sıfırdan yeni bir insan tanıyormuş gibi tanımaya çalışırım. Kadınlarda bu böyle olmuyor. Kadın asla yapamıyor. Bugüne kadar yapanlara rastlamadım. Mesela diyelim kız beş senelik bir ilişkiden çıkmış olsun. Senle o güçlü bağı bekliyor iki ayda. Eski kekosunda görüp sevdiği davranışları senden de bekliyor. Eğer sen de bulamazsa sen onun için uygun aday değilsin. İlişkilere fazla mı daldık? Bir de şu var aklıma gelmişken. Karşılaştıklarım arasında tabii ki. Ve bunlar kadındılar. Mesela kızın kafasında bir ukde kalmış. Ukde nedir? Yapamadığı ve hala yapmak istediği bir şey. Ve geçmişte yapamadığı için o şeyi üzüntü duyuyor. Yani böyle takıntısı olan kadınlar da var. Ben çok sık rastlıyorum. Mesela kaslı seviyor, motorlu seviyor. X isme sahip olanları seviyor. Kafasında devamlı canlanan bu tip bir erkek profiline hiç sahip olamamış. Bakıyorum profiline. Bol köpüklü yeni gelin kahvemizi yaptım. Kahveyle devam edeceğiz. Profiline, takipçilerine bakıyorum. Araya bu özelliklere sahip kişiler serpiştirilmiş. Sorsan farkında bile değil. O kişilerin orada olduğunun. Yersen. Neyse, gerçek dünyamıza dönecek olursak, hanedanlığımızın soyunun devam edebilmesi için on sekiz yirmi altı yaş aralığında gen aktarımı için uygun şartlara sahip, fiziksel kondisyonu yerinde gönüllü adaylar motivasyonlarını e-posta yoluyla gönderebilirler. Peki duymak isteyecekleri şeyler söyleyebiliyor muyum? Evet. Bir kadın için kendime olan saygımı kaybedebilir miyim? Evet. Hayda dediğini duyar gibiyim. En samimi olduğumuz video galiba. Bu yeni gelin de fenaymış. Yeni gelinin elinden her şey güzel olur. Ne dediğimi sonradan kafamda canlandırdım. Ne iş yaparsın? İşsiz misin? Gibi sorular da sıkça yöneltiliyor kanalımızda. Bana çalışıyor gibi değilim, çalışmıyor gibi de değilim. Küçük küçük birkaç gelirim var. Bugüne kadar bu gelirler yaşam giderlerimi karşılayabiliyordu. Şu andan itibaren karşılayamayacak seviyede. O eski gelirlerimin bir dört beş katı gerekiyor artık. Ne yaptın sen dediğini duyar gibiyim. Şu andan itibaren çalışmak zorundayım zaten. Çalışmak demişken şu an ülkemizdeki, dünyadaki çalışma sistemine de bir değinmeden geçemeyiz.
Oo! Ülkemizde insana değer verilmediğini biliyoruz. İş ahlakı denilen bir şey de yok herhangi bir sektörde. Fıtık olana kadar çalışmak nasıl bir çalışma anlayışı mesela? Aklımın almadığı şeylerden bir tanesidir mesela. yirmi bin lira veya otuz bin lira her neyse işte. O parayı kazanmak için çalışarak edindiğin fıtığı, edindiğin sağlık sorunlarını ileride yirmi milyon liran olsa da telafi edemeyeceksin. O para beslenmene yetmeyecekken fıtık da yanına bonus kalıyor. Ayrıca o yirmi otuz bin lirayı alabilmek için yalnızca çalışman da yetmeyecek. Amirlerini, müdürlerini yalaman gerekecek. Onu mutlu et, onu mutlu et, onu mutlu et. Bir dönem çok çalıştım arkadaşlar. on yedi yaşımdaydım. Siz on yedi yaşınızda ne yapıyordunuz? Muhtemelen üniversiteye falan hazırlanıyordunuz. Benim babam üniversite falan bilmezdi açıkçası. Beni elimden çeke çeke bir yere götürdüğünü hatırlıyorum. Çalışacaksın artık dedi. Her neyse, bir iş ortamına girmiştim. Adalet duygum gelişmeye başlamıştı. Bunun öncesinde de bir iş deneyimim olmuştu. on beş yaşımda falandım. Ama onda babam hapishaneye girmişti. Çalışmak zorunda kalmıştım. Patronum bir ilmeği kesmediğim ve ipçiyi unuttuğum için bir ceketin içerisinde beni tokatlamıştı. Ben de transporterının camlarını dökmüştüm. Neyse, konumuz bu değil. Babam beni bir iş yerine götürdü. Elimden çeke çeke zorla. Bu iş ortamına girdikten sonra yavaş yavaş adalet duygum gelişmeye başlamıştı. Bu aptalca diyaloglara şahit oluyordum çünkü. Kaldıramayacağım insan davranışlarıyla karşılaşıyordum. Bu nasıl bir aptallık düzeyiydi? Finalde ise şu oldu. Evrildiğim nokta. Bir dinin tanrısı inse, ışık formunda karşımda dikilse, üslubuna dikkat etmeden moleküler yapısını değiştiririm. Bu gibi sebeplerden dolayı iş ortamından uzaklaşmıştım. Uzaklaşmadan önce genel müdürümü kovdurdum ve bundan dolayı üzüntü duymuyorum.